Evet. Beni geldi. CEO'lar tabii. Bize bir akrabalığımız biraz ufak tefek bir şeylerden bahsedeceğim yanımda. Çok davul bu. Bunun konuşan da teknik bir alet. Bu davul askı davul dediğimiz asma davul. Bizim bu köylerimizde çalınır Ramazanlarda falan. Bayağı önemli bir alet. Şimdi bu enstrümanın ismi de Afrika'nın kırsallarında kullanılan bir enstrüman. Bunun ismi talking drum. Yani konuşan davul. Bu bildiğin konuşuyor. Bakalım kulağınıza neler diyecek. Peki şimdi bir de şarkı söylesin. Bakalım bu şarkıyı bilecek misiniz? Bir kulağınızı ölçelim. Beraber şu şekilde çalacağız. 1, 2, 2, 3. 1, 2. Evet, şimdi keşke çalsaydık. Ama yapacağız onu. Evet, şimdi benden sonra tekrar edeceksiniz, tamam mı? Ben çalacağım, bir siz çalacaksınız. Hazır mıyız? Önce ben. Kadının sesi bu kadar mı çıkıyor? Ya elimizde o kadar 10 tane davul var. Karşı köyden böyle gelmeleri lazım ya. Şimdi bir vurun bakayım şöyle. Hop! Aynı anda. Hop. Çok. Evet.